Biz burada niye toplandık?
Bilmem oğlum.
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Size diyorum. Burada niye toplandık?
Anlaşılan sadece biz toplanmadık Hayri. Baksana.
Fazla yaralama.
Merhaba. İyi misin?
Konuş artık.
Ah bir konuşabilsem.
Tamam işte. Türkçe kursunda değiliz. Oyun alanındayız.
Adam haklı.
Kardeş gelsene. E, gel sen de oyna.
Yok yok, otur. Otur.
Lan sen ne biçim insansın?
Ne yapıyorsun Hayri? E, gelsin o da oynasın.
Hayır. Kamil at topu. Ay.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Nereye gidiyor şimdi bu arkadaş? Hadi canım. Şöyle azıcık öteye git yaptım sadece.
Aynen aynen.
Öyle anlaşılmadı işte.
Ne yapayım?
Dilimizi bilmemesi onun suçu mu?
Evet.
Hikayesini bile bilmiyoruz. Kimdir, nedir, burada ne yapıyor, ne zaman geldi?
Bize ne?
Hadi Kamil abi.
Konuştuğumuz gibi sessiz ve derinden.
Sessiz ve derinden.
Allah Allah.
Gülle atışı geliyor. E...
Haha! Senin gülle yere çakıldı Kamil.
Mugo ya Rabbi. Puh, Allah kahretsin seni.
Ah.
Oha ya.
Tam isabet.
Ne sandın lan?